Günaydın Batuhan.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim öğretmenim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugünkü dersimiz üretim, dağıtım, tüketim ünitesinin israf konusu. Buraya da ben sana bir tahtamıza bir slogan yazdım. Tüketime evet, israfa hayır. Şimdi buradan çağrışımla başlayalım dersimize. Tüketim nedir sence? Tüketime dair bir fikrin var mı?
Yemek yemek olabilir mi öğretmenim?
Evet, yemek yemek bir tüketimdir. Üretilen malların ihtiyaç dahilinde karşı tüketilmesidir, kullanılmasıdır. Bunu daha çok insanlar yapar. Yemek yemek de dediğim gibi bir tüketimdir. Giysi giymek de bir tüketimdir. Her türlü kulla- ihtiyaç dahilinde kullanılan her şey tüketime girer. Peki israf konusunda bir bilgin var mı?
E, Boşuna e, yemek yemek olabilir öğretmenim.
<laughs> Boşuna yemek yemek, boşuna yemek yemek o da olabilir tabii ki de. İhtiyaç dışında gereksiz yere kullanılan her şeye biz israf deriz. Yani boşa. Senin mesela şu an buraya çizmişsin bir şeyler. Bu kağıt israfına girer değil mi? Bunu yapmamamız gerekiyor.
Girer öğretmenim.
Girer, evet. Şimdi bir sürü israf e, çeşitlerimiz var. Ekmek israfı bunlardan birisi. Ekmek israfıyla başlamak istiyorum. Sence ekmeği nasıl israf ediyoruz biz evde?
Çok ekmek almak.
Evet, çok ekmek almakla israf ederiz. Niye? İhtiyacımız e, dahilinde almalıyız. Bir sürü ekmek, bir sürü reklam veriliyor bunda. Bir sürü ekmek alınıyor ve bunlar çok fazla çöpe gidiyor. Bunlarla mesela bir yılda tüketilen, israf edilen ekmekle beş yüz okul yapılabilir reklamını gördün mü hiç? Böyle bir, evet, böyle bir reklam var zaten, sürekli vurgulanıyor ama maalesef bizim ülkemiz bunu birinci sırasında ekmek israfını en çok yapan ülkelerden bir tanesiyiz.
Gördüm öğretmenim.
Ekmeği israf etmemek için ne yapabiliriz? Mesela fazla almışsak ekmeği üç aldıysak bir tanesini kullandıysak diğer ikisini buzdolabına kaldırabiliriz. Doğru mu? Evet. Mesela bayatladı mı ekmeği? Kuşlara verebilirsin. Tavuklarınız varsa tavuklarınıza verebilirsiniz. Bunları bu şekilde bir şekilde kullanabilirsiniz. Veya annen köfte yapıyor mu sana evde hiç?
Yapıyor öğretmenim.
Peki ekme-, ekmek kullanıyor mu içinde?
Bilmiyorum öğretmenim.
Kullanıyordur büyük ihtimalle. Bayatlayan ekmeklerimizi biz köftelerimizin içinde de kullanabiliriz. Bu şekilde ekmek israfını önleyebiliriz Batuhan. Sırada su israfı var. Su israfını önlemek için neler yapabiliriz?
Muslukları kapatabiliriz öğretmenim.
Evet, boşa akan muslukları kesinlikle haklısın. Kapatabiliriz. Mesela dişlerini fırçalarken suyu açık bırakıyor musun?
Bırakmıyorum öğretmenim.
Aferin sana. Ellerimizi otuz saniye veya yirmi saniye boyunca yıkamamız gerekiyor. Özellikle şu pandemi sürecinde ellerimizi sık sık yıkamamız gerekiyor. Ve yirmi saniye boyunca ellerini sabunlarken musluğu kapatmamız gerekiyor.
Evet öğretmenim.
Evet. Sırada elektrik israfı var. Elektrik israfını yap-, bak, yapmamak için ne yapıyorsun sen?
Boşa yanan lambaları kapatıyorum öğretmenim.
Aferin sana. Evet, kesinlikle öyle. Elektrik israfı ülkemizde çok fazla yapılan bir şey ve bunun israf edildiğinin bilincinde değil hiç kimse. Boşa yanan lambaları, e, söndürmemiz gerekiyor.
Veya yenilenebilir enerjiler kullanmamız gerekiyor. Mesela evimizde şofben, elektrikli şofben yerine güneş enerji panelleri koyup yukarıdan güneş enerjisini kullanabiliriz, değil mi?
Evet öğretmenim.
Zaman israfı. Bu gençlerimizin çok yaptığı, daha doğrusu gençler değil bütün herkesin çok yaptığı bir israf. Zamanı nasıl israf ediyorsun? Nasıl israf edilir daha doğrusu, sen ediyor musun?
Çok çok e, çok televizyon izleyerek öğretmenim.
Evet, çok televizyon izleyerek, çok bilgisayarda oyun oynayarak, çok uyuyarak, bütün vaktini yemek yiyerek, bunların hepsi zaman israfı. Zamanı çok değer, zaman çok değerlidir. Çok planlı şekilde ayarlamamız gerekiyor. Zamanımızı boşa harcamamız gerekiyor, değil mi? Bir de kağıt israfı. Az önce sana e, örnek verdiğim gibi kağıtlarımızı, kağıt nerede, neyden oluşur Batuhan?
Ağaçtan öğretmenim.
Aferin sana. Ağaçlar, sen bunu israf ettin. Bunun yerine bir ağaç kesilecek. Bu şekilde düşünerek ağaçlar bizim akciğerlerimizdir biliyorsun.
Biliyorum öğretmenim.
A- kağıtlarımızı israf etmemeliyiz. Kağıtlarımızı israf etmemek için ne yapmalıyız? Mesela bilgilerimizi, özel bilgilerimizi bilgisayar belleğinde tutabiliriz. Veya kağıtlarımızı, kullandığımız kağıtları daha sonra geri dönüşüme verebiliriz, değil mi?
Evet öğretmenim. Uçak yapmamalıyız.
Ve kağıdı, evet, uçak yapmamalıyız. Aferin sana. Ve kağıdımızın iki tarafını da kullanmalıyız. Değil mi?
Evet öğretmenim.
Sen de bundan sonra böyle yap. Bir de giysi israfı var. Giysi israfı. Sen giysi israf ediyor musun?
Etmiyorum öğretmenim.
Aferin sana. Küçülenlerini mesela ne yapabilirsin? Kızlaya bağışlayabilirsin veya küçük kardeşin varsa onları atmak yerine küçük kardeşine verebilirsin veya bu bir komşunuzun çocuğu olabilir. Söküğü olmasın, temiz olsun, her türlü kullanılabilir bir şey giysi. Şimdi sana birkaç soru soracağım bunlarla alakalı arkamızda. Sana karışık soracağım buradaki şey yaptıklarımızı. Mesela bu ne, ne gösteriyor burada? Ne anlıyorsun buradan?
Fişi e, şeyden prizden çekmiş öğretmenim.
Evet, bu ne israfını, israfı önlemiş?
Bu e, elektrik israfı öğretmenim.
Ne israfıyla ilgiliydi bu? Aferin sana. Peki bu, burada ne görüyorsun? Ne anladın burada?
Saat var öğretmenim.
Saat var. Saat sence neyle, ne israfıyla ilgili olabilir?
Zaman olabilir öğretmenim.
Aferin sana. Evet, çok iyi anlamışsın. Geleceğe enerjin kalsın. Burada ne anlatılıyor? Aslında bu görselde iki farklı israf
Su israfı var öğretmenim.
gösterilmiş. Evet, altından su akıyor. Üstünde de mum var. Eğer elektriğimizi çok harcarsak karanlıkta kalırız. Muma ihtiyaç duyarız. Yani elektriğimizi karanlıkta kalmamak için elektriğimizi, her şeyde elektriğimiz. Telefonun var mı senin?
Yok öğretmenim.
Evet, tabletin var mı?
Var öğretmenim.
Evet, onu şarj etmek için, orada oyun oynayabilmek için, şu an oradan uzaktan eğitim alabilmek için elektriğe ihtiyacımız var. O yüzden elektriği harcamamız gerekiyor. Peki burada, hangi bu görselde ne anlatılıyor? Burada biraz yazılar var zaten. Eğer okursan.
Ekmeği çöpe atmamalıyız öğretmenim.
Evet, bu ne demek o zaman? Ekmek israfını önlemek için ekmeğimizi, bak burada diyor ki beş, ülkemizde bir yılda israf edilen ekmekle beş yüz okul yapılabilir. Ne kadar önemli olduğunu görüyorsun değil mi? Ülkemizde ne kadar çok ekmek tüketimi yapılıyor. Peki burada, burada ne görüyorsun?
Ağaç var öğretmenim.
Evet, ağacın üstünde neler var dallarında?
Hocam, öğretmenim beyaz yapraklar var.
Şöyle göstereyim. Evet, beyaz yapraklar var. Yani kitaplar, defterler var. Bu kağıt israfına giriyor. Burada ne görüyorsun Batuhan?
Saçını kurutuyor öğretmenim.
Evet, saçını kurutuyor. Peki burada nasıl bir israf var? Ne israfı var?
Elektrik israfı yapıyor öğretmenim.
Evet, elektrik israfı yapıyor. Elektrik israfı yapmamak için burada ne yapabilirdi? Mesela güneşe çıkıp saçlarını kurutabilirdi, değil mi?
Kurutabilir, evet öğretmenim.
Evet Batuhan, etkinliklerimiz bu kadardı. Şimdi pekiştirmek için sana birkaç tane soru soracağım. Ha, hazır mısın?
Hazırım öğretmenim.
Tamam, o zaman ilk sorumuz en baştan geliyor. Yiyebileceğimizden fazla gıda almak, elbise ve ayakkabılarımızı çabuk eskitmek, suyu fazla tüketmek, boş yere elektrik harcamak. Bunların adı nedir? Bütün adı. Buraya bakmadan cevap ver.
İsraftır öğretmenim.
Aferin, evet bu konuda pekiştirmişiz. Peki aşağıdakilerin hangisi suyun bilinçsizce tüketilmesi halinde karşılaşabileceğimiz olumsuz durumlardan birisi olamaz demiş. A. Barajlardaki elektrik üretimi düşer. Düşer mi?
Düşer olur öğretmenim.
Suyu, evet. Sularda yaşayan canlı türlerin nesli tükenir. Olabilir mi?
Tükenir öğretmenim, olur.
Tükenir, evet. Tarımsal üretim azalır.
Su olmazsa azalır öğretmenim.
Evet, tar- tarımı yapamayız. Sel ve su baskınları artar.
Olmaz öğretmenim.
Olmaz, evet. Aferin. Beslenme ihtiyacımızın giderilmesi aşağıdakilerin hangisi israf edilmemesine özen göstermeliyiz? Bak, beslenme ihtiyacı diyor. Burada ne israf etmemeliyiz biz?
Yemek öğretmenim.
Yemek. Ya biz bunu ne israfı olarak e, ana Evet, ekmek israfı başlığına toplamıştık.
Ekmek öğretmenim.
Aferin. Bir diğer sorumuz, kağıt israfı aşağıdaki kaynakların hangisinin tükenmesine neden olur? A. Kömür, B. Su, C. Petrol, D. Orman. Sence hangisi Batuhan? Evet, buraya bakarak burada bir tane.
Kağıt israfı orman öğretmenim.
Aferin Batuhan, evet. Bugünlük bu kadar dersimiz. Sana sanal ortamlardan deneme yollayacağım bu üniteyle alakalı. Onları mutlaka haftaya çöz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz Batuhan.